Sevgili dostlar selamlar. Bugünkü Havariler serimizde iki havarinin birden hayatını inceleyeceğiz. Alfayoğlu Yakup ve Yakupoğlu Yahuda, diğer bir ismiyle Taday'a bakacağız. Alfayoğlu Yakup hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz. Onunla ilgili söyleyebileceğimiz en net ifade isminin çok yaygın olarak o dönemde kullanılıyor olmasıdır. Havariler arasındaki en belirsizi desek abartmış olmayız herhalde. Çok dikkat çeken ya da öne çıkabilen biri değildi ve arka planda kayboluyor gibi görünüyordu. Ama İsa yine de bu öğrenciyi seçti. Kendisiyle ilgili aktarılan bilgilerin birçoğunun spekülasyonlardan ibaret olduğunu söyleyebiliriz. İsa'nın akrabası, kardeşi olduğu bile söylenir. Öyle miydi peki? Şüpheli bir durum. İlk kilisede zaman zaman böyle kabul edildiğini söyleyebiliriz. Kimilerine göre daha genç olan Markos 15.40'ın söylediği küçük Yakup muydu? Tespit edebilecek bir kaynak yok maalesef. İsimlerle ilgili birçok karışıklık mevcuttur. Alfayoğlu Yakup'un İsa'nın kardeşi olarak bilinen Yakup olması gerçekse bu öğrenci ilk kilisenin en önemli liderlerinden biridir diyebiliriz. Ama net bir şekilde tespit edilemediği için her şey muallak bir yorumdan ibarettir. İlk kilise genellikle bu havariyi Alfayoğlu Yakup'u İsa'nın kardeşi olarak bilinen Yakup ve Markos'ta geçen küçük Yakup ile bir tutmuştur. Yani aynı kişi olduğunu söylemiştir. Bu nedenle hayatı, hizmeti ve ölümünün nasıl olduğunu ortaya çıkarmak ya da söylemek neredeyse imkansızdır. Hayatında birçok bilinmezlik olsa da İsa Mesih'in dirilişinden sonra öğrencilere göründüğü sırada kendisi oradaydı. Yani İsa'nın hizmetine, yaptıklarına, ölümüne ve dirilişine tanıklık etmişti bu öğrenci. Aynı zamanda ölümüyle ilgili Mısır'da veya Yeruşalim'de şehit edildiğiyle ilgili aktarımlar mevcuttur. Sonuç olarak bilgi karmaşası olsa da bilinen bir şey vardı. Diğer havariler gibi o da şehit edilmişti. Diğer bir havari Yakupoğlu Yahuda ve bilinen ismiyle Taday'dan bahsedecek olursak, Alfayoğlu Yakup ve yurtsever Simon gibi Yahuda ya da diğer ismiyle Taday olarak bilinen bu havari hakkında da çok fazla bilgi sahibi değiliz. Hatta başka bir Yahuda ile sık sık karıştırıldığını söyleyebiliriz. Fakat biliyoruz ki İsa'nın takipçilerinden, yakınlarından biriydi. Hatta İsa'nın kardeşi olarak anılanlar arasında Yahuda da vardır. İsa'ya gerçekten kim olduğunu herkese göstermek yerine neden sadece yanında bulunanlara gösterdiğini sordu. Yahuda'nın soruları vardı, belki bazı kafa karışıklıkları mevcuttu ama İsa yine de onu seçti. Havarilerin isimlerinin listelendiği yerlerde İki yerde Taday olarak ismi kaydedilir. Çoğu geleneğe göre İncil'de bulunan kısa Yahuda mektubunun yazarı bu havaridir. Ancak bu isim ne yazık ki tespit edebileceğimiz kadar basit bir isim değildir. Çünkü o dönem oldukça sık kullanılan isimlerden biriydi Yahuda. Mesih'e olan inancını inkar etmeyi reddettiği için oklarla öldürüldüğü de aktarılır veya inanılır. İsa ile akrabalıkları olduğu düşünülür. Aynı zamanda İncil'de kısa bir mektup olan Yahuda mektubunun yazarı olduğu kabul edilir ve İran'da vaaz ettiği Tanrı sözü sebebiyle şehit edildiği geleneksel kayıtların aktarımıdır. Sevgili dostlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Esenlikle kalın.